İl Sağlık Müdürlüğü'nün tek ricamız şu: Yalova Devlet Hastanesi'nin Çiftlikköy Devlet Hastanesi yapılıp bir altı ölçekte Çiftlikköy halkına hizmet etmesi. Bunun kısa yolu bu. Akıl bunu emrediyor ama bilmiyorum.
Çiftlikköy Belediye Başkanı Ali Murat Silpagar, basın mensuplarının on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nü kutladı.
Bir çalışan gazeteciler günümüz kutlu olsun hepimize.
Bülent Ecevit adının Çiftlikköy'de bir yere verilmesi kararını C H P'li meclis üyelerinin reddetmesi konusunda bilgi veren Silpagar, her buldukları şeyi siyasi malzeme yapmaya çalışıyorlar dedi.
Bu teklif Demokratik Sol Parti'den, çünkü oranın genel başkanı, oradan bir dilekçe alalım, izin alın, koyalım. Böyle yapmadılar. Sayın Bülent Ecevit'in adını da Çiftlikköy'de bir caddemize, güzel bir caddemize adını koyduk. Burada şu çıkıyor kısaca. Cumhuriyet Halk Partisi arkadaşların, o meclisteki arkadaşların samimi olmadıklarını, Bülent Ecevit'i siyaseten kullanmaya çalıştıkları çıkıyor ortaya. Başka bir şey değil.
Çiftlikköy'de O S B'lere bağlı olarak nüfusun hızla artması konusundaki çözümleri aktaran Başkan Silpagar, katlı otopark müjdesini de verdi.
bin üç yüz dönüm civarında bir yeri imar açtık. dört kat şeklinde imar açtık. bir nokta iki emsal ve yüzde kırk bir nokta yedi kesinti. Yeni bir mahalle oluşturduk. İmar açtık, askıya da çıktık. Artık orada da yavaş yavaş şehirleşme başlar. Sahil mahallesinde katlı otopark yapacak bir yerimiz yok. Hemen onun yanındaki yıkama yağlama yeri var ya, Özdiren kullandı. Orayı da katlı otopark ilan ettik. İnşallah oraya da katlı otoparkımız gelecek.
Bazı mahallelerde büyükbaş hayvancılıktan kaynaklanan sorunlara değinen Ali Murat Silpagar, daha büyük projelerin üçüncü döneme kaldığını belirtti.
seksen dönüm civarında bir araziyi o dediğimiz şekilde ağılların oraya taşınıp orada süt üreticiliğinin de artacağı şekilde şu anda bizim dediğimiz o şey yapıldıktan sonra bu süt üretimi orada üç yüze dört yüze çıkar. O çalışmamız var ama nihayete ermediği için, çünkü bu korona biraz bizi yavaşlattı.
Vatandaşların yeni yapılan hastaneye servis talebini değerlendiren Silpagar, bizim İl Sağlık Müdürlüğü'nden ricamız eski hastanenin Çiftlikköy Devlet Hastanesi olması dedi.
Yani hemen hemen her ilçemizde devlet hastanelerimiz var. Bizim ricamız, İl Sağlık Müdürlüğü'nün tek ricamız şu: Yalova Devlet Hastanesi'nin Çiftlikköy Devlet Hastanesi yapılıp bir altı ölçekte Çiftlikköy halkına hizmet etmesi. Bunun kısa yolu bu. Biz bunu da bildirdik. Çiftlikköy halkın isteği de bu. Tam bizim sınırımızda yapılmış bir devlet hastanesi var. E adını da Çiftlikköy koyup orada hastane olarak bize hizmet ederse siz altmış yetmiş bin nüfusu şehir hastanesi gitmesinin önünde durmuş olursunuz. Rahatlatmış olursunuz. Akıl bunu emrediyor ama bilmiyorum.
Tekrar belediye başkanlığına aday olmak istediğini kaydeden Başkan Ali Murat Silpagar, milletvekili seçimlerinde AK Parti'nin birinci parti çıkacağını dile getirdi.
Niyetimiz var, Allah nasip ederse, partimiz gün görürse var. Ama bu sadece benim verebileceğim bir karar değil. Çiftlikköy'de AK Parti Birinci parti milletvekilliğinde de yüksek bir oy oranı gelir. Ama kesinlikle Çiftlikköy içerisinde yüzde ellinin çok üzerinde Cumhurbaşkanlığı oy alacağımızı biliyorum.
Sultaniye Mahallesi'nde taşınan çocuk parkı konusuna da değinen Silpagar, biz orayı İl Sağlık Müdürlüğü'ne sağlık ocağı olarak tahsis edeceğiz açıklamasında bulundu.
Halk bizden dedi ki ya şuraya bir park yap. Biz dedik ki bak yanında bir ev yapılıyor. Ev yapılana kadar bir geçici bir park yapalım. Yanında dikkat ederseniz ev yapıldı, bitti. Ve çok şikayetler aldık. O park yeri kaldırıldı başka bir yere. Oradaki toprak park değil, arsa. Sultaniye Mahallesi'nin sağlık ocak yeri yok. Oraya satlık kararı aldık. Yalnız hissesini belediyeye sağlık ocağı yapılacak şekilde. Çünkü bizim yaptırma şansımız yok oraya sağlık ocağı. İl Sağlık Müdürlüğü'ne bakıyoruz. Oranın da öyle bir şansı yok. O yüzden en güzel şey bu. Tahsisine Çiftlikköy Belediyesi'nde kalmak üzere biz İl Sağlık Müdürlüğü'ne sağlık ocağı olarak tahsis edeceğiz. Köprü geçince dere kenar, orada büyük bir alan var orası. Güzel bir park alanı oluyor. Park bahçeler çalışıyor. Sadece dere ıslahını bekliyoruz, o kadar.